Haberin kalbinin çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişme ile tekrar sizlerleyiz. Hindistan Hava Kuvvetleri'ne ait iki jet düştü. Hindistan'ın uçakları düştü. Hindistan Hava Kuvvetleri'ne ait iki savaş uçağı cumartesi günü başkent Yeni Delhi'nin güneyindeki tatbikat sırasında düştü. Kazada bir pilot hayatını kaybetti. Hindistan Hava Kuvvetleri'ne ait iki savaş uçağı cumartesi günü başkent Yeni Delhi'nin güneyindeki tatbikat sırasında düştü. Kazada bir pilot öldü. Rus yapımı Sukhoi Su-30 ve Fransız yapımı Mirage 2000 düştükleri yerin yaklaşık 50 kilometre, 30 mil doğusundaki Galeor hava üssünden havalandı. Hava Kuvvetleri yaptığı açıklamada, uçak rutin operasyonel uçuş eğitim görevindeydi ifadesi kullanıldı. Kazanın nedenini belirlemek için soruşturma başlatıldığı da ifade edildi. Polis memuru Dharmender Gaur, başka bir pilotun Padargar ormanlarında yaralı olarak bulunduğunu söyledi. Yetkili, uçaklardan birinin enkazının yerini tespit ettik. Diğer uçak büyük olasılıkla bölgeden daha uzağa düştü ve yerini tespit etmesi için ekipler gönderdik, açıklamasını yaptı.